Asya Kaplanı geri döndü. Sıcak havanın artış göstermesiyle bu sivrisinek türleri son dönemde yeniden ortaya çıkmaya başladı. Isırdığı bölgede oluşan yaralar bir türlü iyileşmeyince de birçok kişi hastanelik oldu.
Cam açamıyoruz. Cam açsak sinekler gelecek.
Her yerimi yara yaptı bakın. Göstereyim.
Bu sene daha fazla sinek ısırığıyla başvurular görüyoruz.
Her yerimi ısırıyorlar.
Yaz başında başladı sivrisinek kabusu, bitmek bir yana daha da büyüdü.
Şişiyoruz, kabarıyor.
Her yerimi ısırıyorlar.
Asya Kaplanı adı verilen türde yeniden ortaya çıkınca hastanelik olanlar oldu.
Son dönemde Türkiye'de de oldukça yaygın görüldüğünü biliyoruz. Bu sineğin taşıdığı bazı tropikal hastalık etkenleri, virüsler de var. Batı Nil virüsünü taşıyabiliyor bu, hummayı taşıyabiliyor, deng hastalığı taşıyabiliyor.
Asya Kaplanı ısırığının vücuttaki etkisi soğuk algınlığı veya gribal enfeksiyonlarla da karıştırılabiliyor.
Kızarıklığın dışında genel olarak ateş, titreme, kusma, ishal gibi reaksiyon gördüysek mutlaka tabii ki acil servise başvurmamız gerekiyor. Antihistaminik dediğimiz alerji haplarını kullanabiliyoruz. Hayatı tehdit eden tablolarda ise hastaneye yatış gerektiren durumlar söz konusu.
Eczaneye giderim yani.
Direktmen bir tedavi yapmak isterim mesela.
Uzmanlar anne babaları sivrisinekler konusunda özellikle uyarıyor.
Çocuklarda yetişkinlere göre bu sinek ısırıklarının iyileşme süresi daha fazla zaman alabiliyor. Park, bahçe gibi bir alanda ya da açık havada vakit geçireceksek çeşitli sinek kovucu losyonlarla, spreylerle vücudumuzu koruyabiliriz.
Böyle şişiyor.